Merhaba, İsimsiz Sırlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Ben araştırmacı yazar Farah Yurdözü. İsimsiz Sırlar Kulübü'nde sizin yaşadığınız paranormal, metafiziksel, spiritüel, parapsikolojik, U F O'lar ya da uzaylılarla ilgili yakın karşılaşmalarınızı, benzer açıklanamayan deneyimleri okuyorum, yorumluyorum, sorularınıza cevap veriyorum. İsimsiz Sırlar Kulübü'nün bir kuralı var. Burada sırlar paylaşılıyor ama isimleriniz gizli kalıyor. Sizlerden gelen olayları okuyup yorumlarken, sorularınıza cevap verirken isimlerinizi, kimlik bilgilerinizi kesinlikle gizli tutuyorum. Ve bazı takipçilerimiz bana bir rumuzla ulaşıyorlar. Bugün de öyle oldu. Bir konu daha var. Ben hep diyorum ki bizim takipçilerimizin yüzde yetmişi hanımefendiler. Ve zaman zaman beyefendilerden de mesajlar geliyor. Bugün de öyle oldu. Bugün olmadı aslında. Bu mesaj bana geçen sene ulaştı. Fakat ancak şimdi video yorumu yapabiliyorum. Ve beyefendinin rumuzu Eliya, Eliya. Şöyle demiş. Merhaba Farah Hanım, öncelikle kendimi tanıtmak isterim. otuz beş yaşında bir kimyagerim. Türkiye'de fabrikası bulunan global bir firmada ilk seviye yönetici olarak çalışıyorum. Hataylıyım ancak işim gereği Kocaeli'de yaşıyorum ve oldukça fazla seyahat ediyorum. Hatay'ın benim için çok özel bir yeri var. Zaman zaman araştırma ve tarih konulu gezilerimizde Hatay'a gidiyoruz. Bu aralıkta da gideceğiz. Daha önce de Hatay'ı ziyaret ettik ve herkese tavsiye ediyorum. Özellikle Hatay Arkeoloji ve Mozaik Müzesi inanılmaz muhteşem bir yer. Tabii beni en çok ilgilendiren konulardan biri de Hatay Müzesi'ndeki insan olmayan bazı canlılara ait olduğunu düşündüğümüz, insanımsı dediğimiz canlılara ait olduğunu düşündüğümüz ilginç kafatasları. Ama o ayrı bir mesele. Devam edelim. Sizi yaklaşık olarak bir buçuk iki aydır tanıyorum. Ama bu geçen senenin bir buçuk iki ayı. Bu da beni biraz şaşırttı. Çünkü kendimi bildim bileli metafizik, parapsikoloji konularının içindeyim. Ve bu zamana kadar size rastlamamış olmak garibime gitti biraz. Ben saklanmıyordum açıkçası. Kanal mesajları, enerji aktarımları, enerji sistemleri, kuantum gerçekliklerinin çöp edildiği binbir karmaşık ve çoğu ayağı yere basmayan, çoktan on ikinci boyutlara erişmiş kişiliklerle dolu, insanı zehirleyen bir çorba içindeyiz bu alanda, demiş kendi görüşü. Sizin dengeli, sorgulayan ve madalyonun iki yönü ile de ilgili ipin ucunu kaçırmadan yaptığınız yorumlamaları beğeniyorum ve bunun için teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim.
Nereden başlayacağımı çok iyi biliyorum. Çünkü her şey doğduğum zaman başladı. Ben vücudum tamamen simsiyah doğmuşum. Doktor anneme idrarını yapmasını bekleyelim, bir sorun olup olmadığı anlaşılır demiş. Neyse ki sapasağlamdım. Benim doğumumdan önce evi bize çok yakın olan babamın kuzeninin oğlu yanarak ölmüştü. Aileden bazıları o çocuğun şimdiki annemin evine girdiğini görmüş öldükten sonra. Tabii rüyada gördüklerini çok da önemsemenin anlamı olmayacaktı. Çünkü fiziki kanıtlarla birlikte ben konuşmaya başladıktan sonra eski yaşamımı anlatmaya başladım. Şimdi anladığım kadarıyla, buraya kadar anladığım kadarıyla bu bir reenkarnasyon vakası, yani yeniden bedenlenme vakası. Ülkemizde belli bölgelerde, özellikle Hatay, İskenderun, Tarsus, Antakya gibi bölgelerde e, reenkarnasyon inancı bir gerçeklik olarak kabul ediliyor ve kanıtlanmış reenkarnasyon vakaları var. Çok eski yıllarda T R T'de bununla ilgili belgeseller yapılmıştı. Daha da öncesi Amerikalı bir araştırmacı Profesör Ian Stevenson Türkiye'ye geldi ve Türkiye'deki e, reenkarnasyon araştırmalarını e, raporladı. Bu konuda kitaplar yazdı. Hatta reenkarnasyonun biyolojisi diye de bir araştırma kolu vardır. O konuyla ilgili kitapları da var ama devam edelim. Sonra orayı anlatırım tekrar. Anneme kızdığım zaman sen benim annem değilsin, benim annem orada, onun yanına gideceğim dermişim. Yetişkinler eski yaşantılarıma dair anılarımı sürekli anlattırırlardı, merakla dinlerlerdi. Çünkü orada reenkarnasyon bir sır ya da bir tabu değil, bir gerçeklik. Ve özellikle bu bölgede küçük bir çocuk önceki yaşantısını anlatmaya başladığı zaman o, onu susturmuyorlar, dikkatle dinliyorlar ve ipucu topluyorlar. Bu konuda kanıtlar da var. Önceki yaşantısındaki mezarını bulan insanlar var. Bir önceki ailem zaten bizim eve çok yakındı. Hala da yakın ve bir önceki babam şu anki babamın kuzeni. Yani sürekli gelip giden, illaki arada karşılaşacağınız insanlar. Bir önceki babam bize geldiğinde kolonun arkasından izler, bu benim babam gibi şeyler söylermişim. Bir rastlantı daha var, bir benzer nokta daha var, rastlantı demeyeyim, bir benzer nokta daha var. Yine bu bölgedeki reenkarnasyon vakalarında e, böyle yangın veya kaza veya bazen de işte cinayetle ölen insanlar kısa bir süre sonra hemen bedenleniyor. Ama yaşadıkları yerin çok uzağında değil, yine aynı bölgede bedenleniyorlar. Bu çok ilginç. Önceki yaşamımda öldüğüm zaman üç dört yaşlarındaydım. Annem beni yalnız bırakıp odanın kapısını kilitleyerek işlerini yapmak için çıkmıştı. Odadaki soba talaş sobası bilirsiniz, arada üflemeler yapar. Talaş çökünce ve dışarıya talaş közü fırlatır. Öyle bir durumdu ve yangın çıktı. Sonucunda ben öldüm ve ev yandı.
Ailemin beni hatırlaması konusunda şöyle bir durum var. Bir önceki yaşamımdaki annem, belki de yaşadığı vicdan azabı, derin üzüntü nedeniyle benim de çocukken anlam veremediğim bir şekilde ölen çocuğu olduğumu kabul etmemişti. E, kolay bir şey değil tabii. Evladını kaybeden bir anne zaten çok büyük bir şok yaşamıştır ve yeniden bedenlenme, yeniden hayata gelme, başka bir bedende aynı ruhun yeniden hayat bulması fikri ona kabul etmesi zor gelmiş olabilir. Bu durum çok net bir şekilde içimde yer etmiştir. Kardeşlerimse annelerinden etkilenmelerine rağmen daha önce de yazdığım gibi sık sık ziyaret ederdim ve onlarda oyun oynardık. Bir önceki yaşamındaki babamsa gerek küçükken gerekse yeni dönemde hep senin ismin Bilim idi derdi. Bana çok sevecen yaklaşırdı, kabullenmişti yani. Önceki yaşamımda ismim Bilim'di. Bu arada ben bir önceki yaşamda öldüğümde evin ikinci büyük çocuğuydum. Dolayısıyla ben onlara gitmeye başlayana kadar geçen süreçte dört çocukları daha oldu. En büyük olansa sürekli çalışırdı, onunla çok karşılaşma fırsatımız olmazdı. Bu zamana kadar bu konuyu anlattığım insanların hiçbirinden anlattıklarıma inanmalarını beklemedim. Biliyorsunuz ki deneyimi bizzat yaşamadan, görmeden inanmayacak çok insan mevcut. Ancak kendi deneyimimi dışarıdan objektif bir şekilde bakarak irdelediğimde konuyu daha çarpıcı ve gerçek kılacak şey fiziki kanıtlardır. Benim deneyimimde ben yanmış gibi kapkara doğmamış olsaydım konu inandırıcı olmazdı. Ancak hem doğuştan gelen fiziksel izler ve fiziksel izlerle yüzde yüz örtüşecek müdahalesiz anlatımlar konuyu daha farklı kılıyor. Bundan beş altı sene önce bize geldiği çok nadir zamanların birinde bir önceki annemle bu konuyu konuşma fırsatını bulmuştum. Önceki yaşantımda sünnetli doğmuşum. Söylediğine göre ve o zaman da eski yaşamımı anlattığımı ve yaşlı beyaz sakallı yine o bölgede yaşayan bir dede olduğunu söylemişti. Eski yaşamlarım olduğunu düşündüğüm pek çok rüyada hep ölüm anımı görüyordum. Kendimi bildim bileli madde ötesi ruhsal aleme çok meraklıyım. Uzaylılara ve bilinmeyene karşı bitmek tükenmek bilmeyen bir merak içindeydim. Sürekli soruyor, araştırıyor ve öğrenmek istiyordum. Zaten yaşadığı bölgenin coğrafyası da buna müsait. İlkokulda okulun olduğu yere yakın bir kütüphane vardı. Şimdi bile orada kütüphane yoktur. İçi bu konularla ilgili kitaplarla doluydu. Kütüphaneye çok sık gidip hepsini kısa sürede okudum. Ayrıca bu konularla ilgili hiçbir televizyon programını kaç- kaçırmazdım. İlk kazandığım kendi paramla Roswell Olayı isimli kitabı satın almıştım. O dönemleri hatırladığım zaman çok duygulanırım. Birinin benimle ilgilenmemiş, yönlendirmemiş olmasının eksikliğini hiçbir zaman unutamam. İnsanları bilinçlendirmek gerekiyor ki bu durumlarda çocuklarına daha fazla ilgi gösterip yönlendirsinler, içlerindeki potansiyeli açığa çıkaracak ortamlar yaratsınlar. Sizin yaptıklarınız da bu anlamda çok değerli.
E, reenkarnasyon konusunda, yani bir e, şahsın öldükten sonra yaşantısını özellikle genç yaşta, çocuk yaşta bazı deneyimleri tamamlayamadan bir sonraki bir hayata tekrar kendisine bir şans verilmesi, bir başka bedende yeniden doğması inancı. E, ülkemizin belli bölgelerinde daha önce de söylediğim gibi bu inanç bir gerçeklik olarak kabul ediliyor. Tabii bir şeyi kabul etmek veya sadece inanmak bunu kanıtlamaya yetmez. Ama reenkarnasyonun ya da reenkarne olan insanların gerçeği söylediğine dair kanıtlar var, mezarlar bulunuyor. Bu beyefendiye de sordum. Arada mesajlaştık. Dedim ki önceki hayatınızdaki mezarınızı bulabildiniz mi? Henüz böyle bir imkanı olmamış. Şimdi eğer hala bu konuyla bu konuya önem veriyorsa ki kendi hayatının bir parçası, tavsiyem o ölen çocuğun mezarının bulunması ve onunla ilgili başka kanıtların da toplanması. Beni Hatay'da tutan bir şeyler vardı. Üniversiteyi de Hatay'da okudum. Kısa süreli gidişler dışında iki bin on üç on dörde kadar sürekli Hatay'daydım. Rüyalar konusunda da birkaç şey söylemek isterim. Milyonlarca rüya görüyoruz. Bunların birçoğu psikolojik günlük deneyimler sonucunda beynin ürettiği görüntüler. Ama psikolojik olmadığını hissettiğim ve sıkça gördüğüm rüyalarımsa kesinlikle çıkar. Bu tarzda gördüğüm rüyalarımın gerçekleşmesi genelde iki üç aylık bir süre alır. Özellikle ailemin yaşadığı yerde ciddi enerji dalgalanması yaşatan olaylar vuku bulmadan önce rüyalarımda görüyorum. U F O'lar konusuna gelecek olursam, Dubai'de olduğum bir zaman diliminde fotoğrafladığım bir U F O gözlemim oldu. Son dönemde ise konu çok başka bir noktaya evrildi. Çok eski zamanlardan beri rüyamda gökyüzünde hızla geçen ışıklar görürüm. Bu görüntünün oldukça farklı versiyonlarını gördüm. Kimi zaman gökyüzünde şekil oluşturan ışıklar, kimi zaman çok hızlı ve karmaşık bir şekilde gökyüzünde dolaşan ışıklar gördüm. Bu rüyaların sayısını hatırlamıyorum. Bir seferinde yine rüyamda akşam vakti neresi olduğunu bilmediğim bir yerde deniz kenarındayım ve denizin derinliklerine doğru bakıyorum. Her yer karanlık. Denizin üstünde devasa boyutta olduğunu söyleyebileceğim ters piramit şeklinde bir U F O'ya bakıyorum. O zamana kadar buna benzer şekilde bir U F O olduğunu ne duymuş ne de görmüştüm. Geçen gün ufoloji sayfalarına göz gezdirirken aynısını görünce tabii ki şaşırmadım. Daha önce hiç görmediğim bir U F O şeklini ilk kere, ilk defa rüyamda görmüştüm. Aşağıdaki görselde gösterilen U F O gerçek değildir muhtemelen ama gördüğüm bunun çok benzeriydi ve muazzam büyüklükteydi. Evet, söz konusu resim bir Photoshop'tur, gerçek değildir. Fakat zaman zaman piramit şekilde ya da üçgen şekilde U F O'ların da görüldüğü, fotoğraflandığı ve resmedildiği oldu.
Bir başka rüyamda yine bilmediğim bir yerdeydim ve olayları çok kopuk kopuk hatırlıyorum. Sanki çiftlik gibiydi. Yan tarafında bir yol ve çiftliğe giriş kapısı vardı. Akşam vaktiydi. Tam kapıya doğru yürürken gökyüzünde bir ışık belirdi. Sanırım ben ışıktan uzaklaşmaya çalışıyordum. Ama çok hızla bana doğru geliyordu. Uzaktayken yuvarlak bir ışıkken yaklaştıkça altın renginde hilal şeklinde yanları kartal kanadına benzeyen bir cisim olduğunu fark ettim. Kadim Mısır'da uçan disk figürüne benzer bir şekildeydi. Evet, sadece Kadim Mısır'da değil, Sümer, Babil, Mezopotamya uygarlıklarında da göksel ziyaretçileri, kozmik ziyaretçileri gösteren çok bilindik bir logo bu. Sonraki deneyimim Dubai'de gerçekleşti. Çölün ortasına kurulmuş otantik odaları olan çok büyük bir otelde konaklıyorduk. O gün organizasyon erken bitmişti ve dinlenmek için odama geçtim, üstümü değiştirip bahçeye, havuzun olduğu yere gittim. Orada bir iki saat geçirdikten sonra çöl bölümüne turistlerin deveye binip şahin uçurdukları kısma geçip bir yere oturdum. Güneşin batışını izliyordum ki hemen ufkun sol tarafında havada asılı duran bir cisim dikkatimi çekti. Ayrıntılı şekilde incelemeye başladım. Kesinlikle hareket etmiyordu. Öylece durmuştu. Ne uçak, ne balon, ne de insan yapımı başka bir şey olamazdı. Yassı ve uzundu, muhtemelen puro şeklinde olabilirdi. Çünkü disk şekline benzemiyordu. Uzunca bir süre izledikten sonra acaba başka insanların dikkatini çekmiyor mu diye bakındım ama kimse bakmıyordu yukarıya. Cismin birkaç fotoğrafını çektim, sizlere göndereceğim demiş ve göndermiş. Bir süre oradan, orada kaldıktan sonra odama döndüm. Ayrılırken cisim hala aynı yerde duruyordu. Sanıyorum saat on dokuz yirmi civarıydı. Odama girdim. Uzandım ve dalmışım. Uyandığımda gece saat bir iki civarıydı. Bu kadar süre boyunca orada uyumuş vaziyette kalmam beni çok şaşırtmıştı. O zaman aralığında kim bilir neler oldu bilmiyorum. Özellikle iki bin on sekizde çocuğum doğduktan sonra bu şeyler daha da sıklaştı. Geceleri hareket edemez durumda sesler çıkarırken eşim beni uyandırıyordu. Yani uyku felci. Ne oldu diye sorduğunda uzaylılar kaçırdı diyordum. Çünkü rüyamda o durumu U F O'ya çekilirken yaşıyordum. Bu durumlarla birlikte gördüğüm rüyalar da arttı. Gördüklerim sadece o zaman aralığında yaşadığım şeyler değil, çocukken veya sonraki süreçlerde yaşamış olduğumu düşündüğüm olaylardı da. Mesela biri daha sanırım ya ilkokul sonları ya da ortaokul başlarında olduğum bir dönemde rüyamda o zamanlardaydım. Eski evimizde tuvalet dışarıdaydı. Geceleri karanlıkta oraya gitmekten korkardık. Rüyamda oradaymışım. Dışarıda tuvaletin tavanla kap-, tavanla kapı arasındaki boşluğundan gökyüzünde ışıklar fark ediyorum.
Dışarı çıktığımda ise ışık hemen önümdeki binanın üzerinden geçip yan tarafta gözden kayboldu. Derken duvarın arkasına saklanıyorum beni göremesinler diye. Tam duvarın ucundan bakarken cisim yine bana yaklaşıyor ve oradan bir ışık hüzmesi geliyor üzerime. O an bir şeyler duyuyorum beynimin içinde. Saklanmanın bir anlamı yok. Nereye gidersen git onlardan kaçamazsın. Ve yine yatağımda hareket edemez halde ses çıkarırken eşim uyandırıyor. Şimdi e, bildiğiniz gibi her rüya sadece sıradan bir bilinçaltı rüyası olmayabiliyor. Aynı zamanda bu hayatımızda yaşadığımız ama bilinçli olarak unuttuğumuz bazı anıların canlanması, gündeme, gündeme gelmesi de mümkün. Onun dışında bu beyefendinin rüya olarak yaşadığı bazı deneyimlerin ben rüyada olmadığını düşünüyorum. Tamamen e, astral boyutta ya da e, psiko uzay boyutunda yaşadığı olaylar mümkündür. Şunu da belirtmem gerekir ki eşim bu konulara oldukça yabancıdır. Ön sezileri, hisleri en az benim, en az benim kadar güçlü olmasıyla birlikte gördüğü rüyalar da çıkmakta. Ama dediğim gibi ufoloji, metafizik, parapsikoloji konularına çok yabancıdır. Geçen sene ortalarıydı sanırım. Eşim sabah heyecanla gördüklerini anlatmaya başladı. Gece rüyasında odamıza kısa boylu bir varlığın girmeye çalıştığını gördüğünü söylüyordu. Söylediğine göre trollere benzetmiş ve korkmuş. Bense çok sakinmişim ve ona korkmaması gerektiğini ve onlardan zarar gelmeyeceğini söylüyormuşum. Söylerken aslında konuşmuyordun diyordu ama beynimde yankılanıyordu sesin. Demek ki telepatik olarak iletişim kurmuştuk. Size de bir kısmını yazdığım, yaşamış olduğum bu olaylar sonrasında aslında pek şaşırmadım. Çünkü içsel şekilde bir şeyler olduğunu zaten biliyordum. Eşim bu deneyimin ardından yine şaşırtıcı ve ilginç bir başka deneyim yaşadı. Rüyasında gece ikimiz evimizin salonundaymışız. Salonun kapısında da biri erkek, biri kadın iki varlık varmış. Kadın siyah saçlı, erkek kelmiş. Kadın erkekten biraz daha uzun boyluymuş ve erkek uzak doğulular gibi çekik gözlüymüş. Eşim salonun köşesindeydim ama onlardan saklanabiliyordum. Aslında onlar benimle ilgilenmiyordu. Yoksa isteseler beni yakalarlardı diyor. Seni yakalamaya çalışıyorlardı ama sen kaçmıyordun. Erkek varlığın elinde bir iğne var ve senin sırtına saplamaya çalışıyordu. İğneyi de farklı bir şekilde tarif etti. Ateşlendiğinde tabancanın ucundan çıkıp saplanan ama tabancaya bir iple bağlı gibi bir iğne. Söylediğine göre benim belimin hemen üzerinde omuriliğime saplanmış. Orası da yanlış bilmiyorsam anestezinin yapıldığı bölge. Bana olayı anlattığı gün netten uzaylı ırkları araştırıp bir erkek ve kadının olduğu bir fotoğrafı ona gösterdiğimde çok şaşırdı. Tamamen bunların aynısıydı dedi.
Sadece kadının saç rengi siyahmış. Anlayacağınız eşim de olaylara şahit olmaya başladı. Çocuğumun da dahil olduğuna eminim. Bu olaylardan sonra bir gün oğlum gece huysuzlanıp uyur vaziyette ağlamaya başladı. Ama uyanmıyordu. Yanına gidip kucağıma aldım, sakinleşti. Saate baktığımda saat üç sıfır bir idi. Saat üçün önemini biliyorsunuz. Manevi, ruhsal boyutlardaki gerçekliğimiz bir deniz derya. Yorumlarınızı merak ediyorum ve sizlere sevgilerimi, teşekkürlerimi iletiyorum. Güzelliklerle kalın demiş Elia Rumuzlu takipçimiz. Şimdi burada farklı boyutlarda değerlendirmek istediğim birkaç mesele var. Birincisi reenkarnasyon olasılığı. Tabii ki bunun fiziksel kanıtlarla, nüfus kayıtlarıyla, maalesef ölüm kayıtlarıyla ve mezar yerinin bulunmasıyla kanıtlanması gerekir ki şöyle de bir şey, aileyi zaten tanıdıkları için ve akraba oldukları için mezar yerinin bulunması da zor olmasa gerek. Onun dışında diyeceksiniz ki e, mezar yeri bulunsa ne olacak? Zaten bellidir. Önceki hayata ait, ait olan anılar bir şekilde aileye aktarılırsa, yani önceki hayatındaki ailesine ve bugün de akrabaları onlar aktarılırsa, ama bu çok zor, çok acı bir şey. Yani hiç kimse bu konuyla yüzleşmek istemez, hiç kimse bu konuyu gündeme getirmek istemez. Ee, evladı yanarak ölen bir anne bunu hiçbir zaman anlatmak, konuşmak, duymak istemeyecektir. Çok zor. Ama diğer yanda da beyefendi kendi varlığını kanıtlamaya çalışıyor. Yani diyor ki ben önceki hayatımda senin çocuğundum. Ne kadar zor bir durum değil mi? Biz hani yine metafizik konuları araştırıyoruz, merak ediyoruz. E, bu konularla ilgili doğru bilgilere ulaşmaya çalışıyoruz. Fakat zaten bunun içinde yaşayan, hatta bunun içine doğan bir insanın hayatında yaşayacağı zorlukları tahmin edin. Ki beyefendi her şeye rağmen anladığım kadarıyla hem mutlu bir aile hayatı var şu anda evladı ve eşiyle, hem de başarılı bir profesyonel hayatı var. Yani e, o önceki yaşantısında deneyimlediği korkunç travma dolu ölüm onu etkilememiş. Ama bir yerde etkilemiş bence. Nasıl etkilemiş? Bugün kimyager. Kimyanın elbette bir de tehlikeli yönü var. Kimya laboratuvarlarındaki patlamalar, kimya laboratuvarlarındaki hatalar, sızıntılar, kazalar çok büyük felaketlere yol açabiliyor. Sanki önceki hayatında o e, yanarak ölmesi, o kaza onu bu hayatında kimyager ol- olmaya itmiş ki insanların hayatını kolaylaştıracak veya daha güvende yaşamalarını sağlayacak bir takım imkanları ortaya koyması için. Yani geçmiş hayatındaki kaza onu bu hayatında daha farklı bir arayışa itmiş gibi görüyorum mesleki olarak da.
İkincisi U F O gözlemleri. Evet, Dubai'de bir U F O gözlemi yapmış. Ee, gökyüzünde sabit duran bir cismin fotoğraflarını çekmiş. Videosu yok. Keşke videosu da olsaydı. Ve U F O gözlemiyle bağlantılı olarak bu U F O gözleminin öncesinde ve sonrasında bir takım rüya boyutunda yaşadığı uzaysal deneyimler ve belki de kaçırılmalar var. Beni burada asıl ilgilendiren onun yaşadığı deneyimlerden çok eşinin, hanımefendinin yaşadıkları. Ve e, genel olarak kaçırılmalarda aynı evde yaşayan insanlar, aynı aileden olan insanlar birlikte kaçırıldıkları zaman ertesi gün bunu bir rüya olarak hatırlıyorlar. Diyorlar ki rüyamda evde uzaylıları gördüm, sen de vardın. Eğer ev daha kalabalıksa annem de vardı, çocuklarımız da vardı. Bizi alıp bir yere götürdüler. Bunun gibi yüzlerce örnek var. Ve beyefendinin anlattığının da buna benzeyen bir deneyim olduğunu düşünüyorum ama e, hala devam ediyor mu? Ve eğer ki eşiyle beraber bir kaçırılma olayına maruz kaldıysa ve beline bir iğne yapıldığı söyleniyor. Orada bir iz kaldı mı? Orada herhangi bir iğne izi var mı? Bir yanık izi var mı? Buna bakmak lazım. Ve sonrasında, yani bu kaçırılmalardan sonra hem hayatında hem ruhsal yapısında hem kişilik yapısında hem e, fiziksel olarak herhangi bir değişiklik yaşadı mı? Bunlara bakmak lazım. Kaçırılma olaylarında, yani uzaylılar tarafından kaçırılma olaylarının bir amacı var elbette. Yani sadece sizinle tanışmak için gelmiyor uzaysal varlıklar. Belli bir arayış içindeler. O arayışında genetik ve biyolojik bir ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. İnsanlardan bir takım biyolojik, genetik örnekler aldıkları ihtimali var, alıyor oldukları ihtimali var. Ve bu durumda yine herkes için söylüyorum bunu. Eğer siz uzaylılar tarafından götürüldüğünüzü, kaçırıldığınızı düşünüyorsanız, bununla ilgili hayatınızda, bedeninizde, üzerinizde bazı kanıtlar buluyorsanız, yapmanız gereken ilk şey yine bir hastaneye gidip genel bir kan tahlili yaptırmak olmalı. Çünkü genel olarak kaçırılmalardan sonra insanların kan değerleri değişiyor. Önce bir buna bakmak lazım sevgili dostlar. En azından eğer ihmal ediyorsanız kendi sağlığınızı bu e, e, sebeple bir de kan tahlili yaptırmış olursunuz. Genel bir bakım yaptırırsınız kendinize. Onun dışında kınalanmalarla ilgili meselede yine bu da bir kanıt olarak değerlendirilmeli. Ama nasıl? Kınalanma varsa elinizde, ayağınızda, vücudunuzun başka herhangi bir yerinde yine lütfen hastaneye, doktora, dermatoloji uzmanına gidiniz.
Orada bir teşhis konsun ve öncelikle doktorunuzun, hekiminizin görüşünü alın. Eğer ki pek çok vakada olduğu gibi bu bizim bildiğimiz herhangi bir alerji veya mantar grubuna girmiyor deniyorsa, ki dendiğini de gördük, o zaman farklı bir şey olduğunu anlayacağız. Ama tekrar ediyorum, buna benzeyen kınalanma, kaçırılma ya da işte e, insan olmayan varlıklar tarafından herhangi bir ziyaret, bir götürülme yaşadıysanız lütfen hemen ertesi günü ilk iş olarak doktora, hastaneye gidin ve hekimlerin görüşünü alın. Size bir tanı konsun sevgili dostlar. Çok önemli. Neden önemli biliyor musunuz? Birincisi, kaçırılma sırasında size neler yapıldığını bilmiyoruz. Yani sağlığınıza, bünyenize, genetik yapınıza bir zarar mı veriyor bu kaçırılmalar? Bu bir tehlikedir, bu bir ihtimaldir. O nedenle bir kere zaten bir doktora gitmeniz lazım. İkincisi, eğer kan değerlerinizde veya vücudunuzda başka herhangi bir farklılık varsa, bir değişiklik varsa ve bunun nedeni anlaşılamıyorsa, kaçırılmanın gerçek olduğunu kanıtlamaya giden bir yol açıldı demektir. Sevgili dostlar, Hataylı takipçimizin, ki artık Kocaeli'nde oturuyorum diyor, e, anlattıkları çok ilginç. Bir yanda reenkarnasyon, diğer yanda U F O gözlemleri, diğer yanda da olası uzaylılar tarafından kaçırılmalar. Kendisine çok teşekkür ediyorum ve sizlere de sevgili dostlar, bu ana kadar kanalı takip eden, yaşadıkları olayları, hatta en gizli sırlarını benimle ve bizimle paylaşan tüm dostlarımıza teşekkürler ediyorum. Bundan sonrası için de lütfen mesajlarınızı sadece Farah Yurdözü İstanbul et gmail nokta com adresime gönderin. Ve tabii ki kendinize, sevdiklerinize, evinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.